Arkadaşlar size video çekmek için kanka mega kutu falan filan kasıyordum. Görev yapıyordum. Star yolundan falan bir şeyler gelecekti kanka. Star hediyesi falan açacaktık. Ve karşıma bu çıktı kanka. Ultra Star hediyesi. Hepinize yeni bir cezalı kutu açılımından merhabalar arkadaşlar. Bugün 24 saat boyunca her şey cezalı kutu açılımı yapacağız. Bir sürü Star hediyemiz veya mega kutumuz veya kaos hediyemiz var. Zaten videonun başında da arkadaşlar çok güzel bir kaos hediyesi gelmişti Ultra diye kanka. Şöyle bu arada bedava verilen bir tane mega kutumuz vardı galiba kanka, onu da söyleyeyim. Free buy ne lan? Free buy diye bir şey vermişler kanka. Adını tam da bilmiyorum. Kaos hediyesinden değil, Star hediyelerini açmaktan başlıyorum. Çünkü Star hediyelerinden çok bir şey çıkmıyor biliyorsunuz ki yani. Süper Ender çıktı. Diğer kaos hediyelerinden güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. O yüzden ilk önce böyle kötüden iyiye doğru gideceğiz. En sonunda o marketing ücretsiz şeyi açacağım arkadaşlar. En sonunda da eğer ki güzel bir şey verirse kanka güzel şeyler almayı planlıyorum. Eğer ki gerçekten kostüm, karakter, neydi onu, hiper şarj falan çıkarsa kanka bir tane ceza olarak kostüm almak zorundayım. Hemen bu arada açıyorum kanka. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada KZ'yi de açıyoruz ha. Eğer ki yıldız gücü çıkarsa kanka 9 elmaslık bir tane emoji almak zorundayım. Eğer ki hiper şarj çıkarsa 16 elmaslık bir rastgele bir şey almak, emoji falan almak zorundayım. Eğer ki kostüm çıkarsa kanka 29 elmaslık bir kostüm almak zorundayım. Eğer ki kanka karakter çıkarsa işte o zaman bitti kanka. O zaman elmas satın almak zorunda kalacağız. Dedim ve çıkan şeye bak. Yanlışlıkla açtım ve hiper şarj çıktı kanka. Hiper şarj çıktı kanka. O zaman hemen arkadaşlar 19 elmaslık emojimizden almaya başlıyoruz kardeşim. Nerede 19 elmaslık emojimiz? Ender miydi 19 elmas? Dur lan, kostümlere girme sakın. Kostümle oradan en az 29 elmasla çıkabiliyoruz. 19 elmaslık bir kanka kostümü şöyle görmüş olduğunuz gibi kanka, sprey mi artık neyse aldım kanka, 19 elmas GG. 750 şey verip de bu arada bir tane daha şey almak istiyorum kanka. Çünkü bu videoda çok fazla karakter çıkacağını düşünmüyorum. Ama az önce karakter çıktı bu arada arkadaşlar. Onu ben videonun başına koymuşumdur ama onun içinde karakter alırız videonun sonuna kadar. Veya kostüm, tam bilmiyorum. Kostüm alırım. Hemen bu arada arkadaşlar geri kalan şeyleri de açalım. Geri kalan şeyleri artık efsanevi en sona bırakmak istiyorum. Bu videoda bir tane ultra, iki tane efsanevi açıyoruz galiba kanka. Şimdi iki tane de kaos hediyesi var. Kaos hediyesini direkt açıyorum kanka. Destansı oldu abi, gizemli abi, ciddi misin ama sen ya? Ya bu video var ya, gerçekten karakter almam için elimden geleni yapıyor. 50 elmasım var oğlum. Yani elmas almak zorunda kalacağım eğer ki bir şey çıkarsa. Hemen bu arada açıyorum kanka. Abi ciddi misin? Hiç destansı gelmez. Destansı ve üstü geliyor bu videoda da. Hani Oh, karakter çıktı zannettim. Kostüm çıktı falan zannettim. Abi efsaneviyi keşke sona bıraksaydım. Şu an efsanevi açıyorum arkadaşlar. Efsaneviyi açtıktan sonra ya ceza çekeceğim ya da kostüm almaya gideceğim bu arada. Hiçbir şey çıkmasa bile kostüm alacağım. Çünkü Chuck karakteri çıkmıştı arkadaşlar.
İki tane oldu, iki tane olmadan açılıyor bu arada. Yani gerçekten ne çıkacağını çok merak ediyorum. Boktan bir şey çıkarsa bu kaydı izlemiyor olursunuz diyecektim. Çok çıktı. Oha kanka çok çıktı.
Açıyorum kanka. 500 kredi çıktı ve KZ karakteri satın alındı kardeşim benim. İşte bu. Kanka KZ karakteri şöyle geliyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bence çok güzel. Bence çok güzel oldu kanka. Hemen bu arada arkadaşlar KZ karakterini alalım. KZ karakterini test ederiz. Şimdi dur. Şimdi dur. Sprout'u açmak istiyorum kanka. Cidden Willow'u da açabilirdim ama ben Sprout karakterini açmayı tercih ediyorum. Kankacığım şimdi marketteki şeyi açtıktan sonra neydi bunun adı? Fireball'ı aç. Adı ne bilmiyorum işte, boşver. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar kostüm alacağız ceza olarak. Lily'e kostüm almak istiyorum 29 elmasa. Kanka bundan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Zaten parlamadı da. O zaman geçelim arkadaşlar, Lily'e kostüm alalım. Normalde farklı bir karaktere kostüm alacaktım ama Lily çıktı madem, Lily'e kostüm alayım kanka. Zaten elmasım da var 36 tane. O yüzden elmas almama da satın almama da gerek kalmayacak. 29 elmaslık bir tane kostüm alacağım bu arada. Eğer ki pahalı bir şey falan filan al abi diyorsanız bir sonraki videoda kanka. Çünkü bu videoda elmasım yok. Oğlum bir şey diyeceğim. 1000 kredi vereceğim ben ya. Taşım gitmesin kanka. Bir sonraki cezalı kutu açılımına da para harcamak istemiyorum o kadar fazla. O yüzden kanka kredi harcadım. Elmaslarımı harcamadım. Bence çok güzel bir kostüm bu arada. Hemen bu arada arkadaşlar seviyesini de yükseltelim. Oğlum bir şey diyeceğim. Bundan 2 tane mi var? Ben bunu anlamadım. 6. seviyeye yükseltilmişsin mi? Kankacığım ben bunu 9 seviyeye kadar yükselteyim. Ben bunu aşamalıda bile oynarım. Hatta ben bunu maxlayayım kanka şöyle. Bence şu an çok güzel kanka. Bayağı güzel bir şey aldık. Şimdi kanka bir de şöyle bir şey var. Bunu bir de test edelim kanka. Tek hesaplaşmanı test etmek istiyorum. Bildiğin tek hesaplaşma gireceğim. Bu videoda 2 tane efsanevi star hediyesi, bir tane ultra kaos hediyesi ve Kazi'yi açtık. Bence çok güzeldi kanka. Kaze miydi, Lumi miydi artık tam hatırlamıyorum işte, neyse kanka onu açtık. Bence gayet güzel bir video oldu arkadaşlar. Eğer ki siz de beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Oğlum çok güzel karakter. Ciddiyim, bayağı güzel vuruyor bu arada. Şu balina Yunus efekti neymiş bilmiyorum bu arada ama. Ha okey, sıkmalı mı vuruyor anlamadım diyecektim. Abi yalnız bir şey diyeceğim. Ben bu karakteri ölmek istemiyorum. Zaten arkadaşlar eğer ki bir karakteri yeni aldıysanız o karaktere alışmak için ilk önce oyun size yani kötü oyuncular yolluyor aynen. Kötü oyuncular yolluyor kanka. Arkadaşlar bence gayet güzel oldu bu arada. Sizin de fikirleriniz ne, yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce bu arada mega kutudan da bir şey çıkmalı mıydı? Mega kutudan size bir şey çıktı mı? Ya bana bugüne kadar kanka mega kutu dediğim o Fire Bee mi ne? O anladınız ya. Markette bedava verilen şeyi açmışsınızdır büyük ihtimalle. Ondan size ne çıktı kanka, çok merak ediyorum gerçekten. Şu botu da kanka bitirelim. Son konuşmalarımı yapacağım. Kanka bana ondan hiçbir şey çıkmadı zaten, gördünüz. Size abi ultimi yanlış kullan. Ama size ne çıktı falan filan gerçekten merak ettim. Aranızda kostüm veya karakter çıkan var mı gerçekten, yani merak ettiğimden soruyorum.
Bana çıkmadı kanka, az önce gördünüz zaten. Bu arada arkadaşlar şu Macy'yi de direkt alıp kanka şu karaktere son bir kez abi dur gel buraya. Kanka bence gayet güzel vuruşları var bu arada, onu söylemeliyim. Dislike çekmek alışkanlık olmuş bu arada, o yüzden çektim. Abi şu an bir tane daha Ender Star hediyesi geldi. Bu videoda gerçekten bayağı bir şey açıyoruz. Star hediyesi değil, Kaos hediyesi. Gene destansı oldu kanka. İki destansı oldu. Çok da bir şey geleceğini düşünmüyorum. Büyük ihtimalle 100 altın falan filan verir diye düşünüyorum. 200 altın verdi. 200 daha 400 altın verdi. Aslında kötü şeyler vermedi. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bay bay efendim.